Eşini kaybetmiş kadınlara pozitif ayrımcılık. Yargıtay hem eşini hem babasını kaybetmiş ama tek maaş almak zorunda kalan dul kadınlarla ilgili tarihi bir karar verdi. Dul kadınlar artık çifte maaş alabilecek.
Alsın, kocadan da alsın, babadan da alsın.
Güzel haber tabii, bütün kadınlara müjdeler olsun.
Erkekler istemez.
Erkek istemez mi? Nasıl ister? O da ister. <laughs>
Yargıtay'ın kararı kadınları sevindirdi, erkekleri kıskandırdı. Eşini kaybetmiş dul kadınlar artık hem babadan hem kocadan maaş alabilecek. O yüzden iyi bir haber.
Bence de. <laughs> Süpersiniz.
Bu kararda geç bile kalınmış.
Yargıtay'ı harekete geçiren eşi ölmüş bir kadın oldu. Eşinden maaş alıyordu, babasından da almak istedi. Mahkeme çifte maaşı reddetti, Yargıtay ise vize verdi. O ve onun gibiler sevindi ama sokak ikiye bölündü.
Bir tane maaş alıyor zaten, hiç alamayanlara versinler.
İki maaş almak yanlış bir şey ama emekli maaşlarının bu kadar düşük olduğu bir dönemde gayet doğal.
Çifte maaşa bağlanacak dul kadın kararı erkekleri ise hem kıskandırdı hem de düşündürdü.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak? İki maaş birden cebe girecek.
O zaman da benim hanım öldü. O, o zaman şimdi dul karılar gelmeyecek bize.
Ben katılmıyorum. İşte ölen babadan, öyle ayrılan kocadan o kadını zayıf yapar. Kadın daha güçlüdür.
Kadınlar yedi yıldır bu haberi bekliyordu. Sonunda oldu. Ama eğer evlenir ya da çalışmaya başlarsa çifte maaş